Evet arkadaşlar, İsmail Tırık YouTube kanalına abone olup destek olmayı unutmayın. Şu hürnapın güzelliğini görüyor musun abi bak. Mübarek. O kadar güzel ki maşallah diyorum ben ya. Şuraya bak. Yani yağmur yağmış. Hürnaplar suyla çatlamış. Bak. Uzun videolarım arkadaşlar. İsmail Tırık YouTube kanalına abone olursanız çok mutlu olurum. Bakın su ne güzel damlıyor. Uzun videolarım arkadaşlar. Geceleri video çekemiyorum. Çok karanlık düşüyor. Şuraya bak ya. Mübarek şeker tadında. Şuradakini çekemiyorum. Bak şurada var ya, şurada bak kendiliğinden çatlamış, ıslak ıslak böyle çise yağmış üzerlerine, yağmur yağmış mübarek. O kadar güzel ki. Arkadaşlar videolarım gece video çekerken karanlık düşüyor. Onun için e, uzun videolarıma e, abone olup des yani izleme desteği verin. dört bin saati geçmeye çalışıyorum. Hürnap'ta bakın. Böyle çok güzel şifa kaynağı bir meyve. Bayağı vitaminleri var. Şeker hastalığına birebir. Çoğu şeye faydası var. Ee, faydalarını saymakla bitmiyor. Ben ilk başta beğenmedim bu meyveyi ama sonradan gerçekten güzel olduğuna kanaat getirdim. Gerçekten bu meyve çok farklı, çok güzel bir şey. Şuradaki güzelliği zaten bakın. Böyle çatlama olmuş suyla. Arkadaşlar hayat hikayelerim var. Birçok gelecek. Çok güzel değişik hayat hikayelerim var biliyorsunuz. Buradan İsmail Tırık YouTube kanalına abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın bazı meyveleri böyle küçük kalabiliyor. Unutmayın uzun videolarımıza izleme desteği vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın çok güzel. Kendiliğinden çatlakları oluşmuş. Bazı meyveleri böyle senmiş, kendiliğinden dökülüyor. Yani e, akşamları video çekemiyorum arkadaşlar. Karanlık düşüyor videolarım. Gündüzleri şöyle şunun güzelliğine bakar mısın abiciğim? Bak meyve suyunu aldıkça çatlama yapmış yani kendiliğinden. Arkadaşlar değişik içerikler gelecek. Bakın şuradaki bazı meyveler kendiliğine çekmiş. Yani tam olarak nasıl yendiğini de bilmiyoruz ama bu meyvenin. Bu meyvenin tam olarak nasıl yendiğini de bilmiyoruz. Şöyle gün ışığından faydalanmaya çalışıyorum.
Bakın gayet doğal, gayet güzel. Ben ilk başta hoşuma gitmedi ama şeker hastalığına, kemik erimesine arkadaşlar bakın. İğde gibi bir şey bu ürün. Gerçekten sağlık yönünden çok faydası var. Şifa kaynağı bir meyve yani. Bak güzelliğini görüyor musun meyvenin? Şifa kaynağı. İnsan etine de benziyor. Şöyle baktığınız zaman yani. İnsan derisine de benziyor. Her şeyi anımsatıyor. Buradan destek olun arkadaşlar. Uzun videolar destek olun. Hoşaf gibi de içilebilir mi onu bilmiyorum ama bunun gayet güzel pekmezi olduğunu çok iyi biliyorum arkadaşlar. Bayağı güzel içeriklerimiz gelecek. Buradan e, dört bin saat geçtik. Aylık e, iki yüz bin görüntülenmeye gidiyoruz. Yakında milyona gideceğiz nasip kısmet olursa. İmkanlarımız kısıtlı olduğu için böyle kısa videolar çekiyorum. Değişik içeriklerle geleceğim arkadaşlar. Nasip kısmet olursa bayağı büyük içeriklerle geleceğiz. Her şeyin bir vakti zamanı var. Vaktinden önce gül açmaz. Nasip kısmet işleri bazı şeyler. Onun için diyorum arkadaşlar, uzun videolarıma bol bol izleme desteği verirseniz çok mutlu olurum. Kısa short videoları çok bir şey yapmıyor. Buradan destek olan tüm dünyadaki vatandaşlarıma selamlarımı sunuyorum. Ee, savaşlar olmasın diliyorum. Masumca insanları kimseler şehit etmesin diyorum. Ne İsrail'e ne Filistin'e bu olaylar olmasın istiyorum. Savaşılacaksa askerle savaşılsın. Biz de her zaman hazırız arkadaşlar. Allah e, kötü durumdan korusun. Daha da kötülerinden korusun. Yani İsrail için yüreğimiz çok acıyor. Buradan e, tüm Müslüman alemine selamun aleyküm. Ama Müslümanlar da sessiz kalmamasını buradan canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Bu bizim sadece Türkiye ile yapacak olduğumuz bir iş değil. Bütün dünyanın ayaklanması gerekiyor. İsrail'e artık dur demesi gerekiyor. Askeriyle artık bilemem. Askeri işlerinden bilemiyorum. Yani gerekirse biz de Filistin'in yanındayız arkadaşlar. Her zaman desteğe hazırız. Buradan herkese